Ben bir teklif getiriyorum. Bunu da manşete çekelim, siz de yayın. Diyanet, hatipleri var mı Diyanet'in? Vaizleri var mı? Ben de sana diyorum ki kardeşim, Diyanet resmi bir kurum değil mi? Hükümetle koordineli değil mi? Valilik, kaymakamlıkla her an, her dakika irtibat halinde olabilecek imkana sahip değil mi? Ben istiyorum on milyon, on beş milyon toplanalım. Daha Türkiye bir on milyonluk bir gösteri yapabildi mi? Gazze için bir beş milyon bir araya gelebildik mi? Bir seçim mitingi oluyor. üç milyon, beş milyonlar konuşuluyor bazı son bir İstanbul mitinglerinde. E Gazze için niye biz beş on milyonluk bir miting yapılamadı? Ama burada parti amblemleri olmamalı. Buraya çünkü solcusu da gelebilmeli, Alevisi de gelebilmeli, ateisti de gelebilmeli. Çünkü neden? Adam insanlık adına, görmüyor musun İtalya'da, İspanya'da? İtalya'da şimdi sendikalar e, greve gitti. Filoya müdahale edildi diye. Onlar çözülene kadar, o adamlar dönene kadar bütün memlekette işi gücü durdurdular İtalya'da. O İspanya'nın bu işe verdiği destek, o İtalyalı, İspanyalılara Allah iman nasip etsin. Milyonlar toplanıp kaç kere seçim için dağıldı mı? Peki niye Gazze için olmadı? Ama ben İ H H'yla, Hizb-ut Tahrir'le, İBDA-C'yle, ayeti hadisi inkar eden adamlara bu milletin malzeme yaptıramayız. Sen o zaman Diyanet'le bu işi düzenle, hocalarını da kendin tespit et. on dakika mı, yirmi dakika mı, kim ne kadar konuşuyorsa, duayı da kim yapıyorsa yapsın, yeni Diyanet İşleri Başkanı Allah mübarek etsin vazifesini. Efendim, kim gelirse gelsin. Ama kürsüde hiçbir siyasetçi ve dernekçi olmasın. Kürsüde sadece Diyanet'in tayin ettiği hoca efendi olsun. Hocaların dışında oraya sen çıktın ben çıkmadım. Bu ayıp bir şey. Bu ayıp. Gazze açlıktan ölürken kimse istismar yapmasın. Allah belasını verir. Bu insanların canıyla, kanıyla, açlıktan çırpına çırpına öldüğü bir yeri parti işine, seçim işine alet etmeyin. Allah belanızı verir. Para toplamaya bu işi alet etmeyin. Vallahi Gazze'nin ahı sizi yakar, torunlarınızdan çıkar. Allah belanızı verir. Gazze için toplanan paralar sıkıntı çıkarıyor bu işler. Ben size Allah için konuşuyorum. Onun için burada beş on milyonu toplar mı bu millet? Toplanırız. Kadın erkek ayrı olur. Giriş çıkışlar zaten kadın erkek ayrı olması lazım. İç içe de izdiham, o da caiz değil. Kadın erkek ayrı. Bu mitinglerde bu kazasız belasız yapıldı mı parti için? Yapıldı. Niye Gazze için yapılmıyor? Ama bu işi tek şey paklar. Sadece Diyanet ve Diyanet'in tayin ettiği hocalar. Ama Halis Aydemir gibiler değil. O Halis Aydemir gibiler değil. Hatip hocalar. Ho ya millet gitmeye yer arıyor. beş on milyon hemen gelir Müslümanlar Gazze için. Ama adam şaşırttı şimdi. İ H H ayrı bir şey. Öbürü ayrı bir şey. Beriki ayrı bir şey. Kiminde Hizb-ut Tahrir karışmış. Kiminde İBDA-C karışmış. Ehli sünnet alimleri millet görmek istiyor. Bidat ehlini millet görmek istemiyor. Bu teklif önemli. İnşallah kısa bir zaman içinde Diyanet koordinesiyle bu yapılsın. beş on milyon toplanmasını hak ediyor bu iş. Çok geç kalındı. Çok geç. Şu anda Türkiye'den beş on milyonluk bir resim verilebildi mi iki buçuk senedir? Verilemedi. Bu iş hükümet izniyle olursa olur. İzinsiz nümayiş ve gösteriler, yine söylüyorum. Emniyet, valilik izinsiz nümayiş ve gösterilere katılmak provokasyona sebebiyet verebilir.